Alex mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol! Sergen bomboş! Sergen ve gol! Sergen! Boşluk kaldı, maçta gol! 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 <laughs> Gol durum 5.
Unutulmaz son dakika gollerine ayırdığımız bu bölümde bir kez daha Fenerbahçe-Beşiktaş rekabetine konuk oluyoruz. Belli ki iki ekibin mücadelesi hep son anlara kadar nefes kesmiş, tribünleri ayakta tutmuş. Bu kez tarih 1993, İnönü Stadındayız. Beşiktaş rakibine tam 5 yıldır yenilmiyor. Fenerbahçeliler için Beşiktaş maçları hayal kırıklıklarıyla dolu. Bu maçta da son dakikada durum 1-1. Herkes Beşiktaş yine kaybetmeyecek diye düşünürken Fenerbahçe savunmasının kulelerinden biri Uche ortaya çıkıyor ve galibiyeti takımına hediye ederek 5 yıllık seriye son veriyordu.
Emre. Emre orta yapmak istiyor. Orta ceza sahasına yerden. Şut ve gol, gol, gol Uche. Dakika 90. Beşiktaş ilk yarının son anında gol atmıştı. Ve Fenerbahçe maçın son anında gol attı. Osijek geldi. İşte büyük bir sevinç. 90. dakikada tam 3 yıldır Beşiktaş'ı Türkiye 1. Futbol Ligi'nde yenemeyen Fenerbahçe büyük bir sevince, büyük bir mutluluğa ulaşıyor. Dakika 90, gol, gol, gol. Gol Uche.